This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere SHİBA COİN ve Dogecoin hakkında düşüncelerimden bahsetmek istiyorum. Bakalım bu coinler 1-0 silebilir mi? 10'a katlayabilir mi? Bunun hakkında kendi düşüncelerimden bahsetmek istiyorum. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok memnun kalırım. Bu arada bu videoda söylediğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi görüş ve düşüncelerimdir arkadaşlar. Öncelikle şundan başlayayım. Bakın Shiba'yı izleme listesine alan kişi sayısı 2 milyon kişi. Doge'yi izleme listesine alan kişi sayısı 1,5 milyon kişi arkadaşlar. Bu sayılar benim için önemli. Ben bu sayılar üzerinden bir tablo oluşturdum. Bu tablo üzerinden size sistemin nasıl işlediğini anlatmak istiyorum. Umarım açıklayıcı olurum arkadaşlar. Tabloma geçiyorum. Tabloda arkadaşlar vermiş olduğum sayılar, örnekler tamamen düzeneyi basit bir şekilde anlatabilmek için bu sayılara verdim. Hiçbir şekilde gerçeği yansıtmıyor arkadaşlar. Sadece basit bir şekilde anlatayım diye ben bu örneği verdim. Bu örnekte öncelikle şunu söyleyeyim. Her gelen kişinin, her kişinin 10 dolarlık yatırım yapabildiğini varsayalım. Her kişi 10 dolarlık yatırım yapabiliyor. Ve ilk başta Shiba'nın, yani geçen sene çıktı sanırım Shiba. Geçen sene piyasa değeri 10 dolardı arkadaşlar. Bunu şimdi ikiye katlayabilmesi için 2 kişi geldi. 10'ar dolarlık yatırım yaptı ve piyasa değeri 20 oldu. 2'ye katladı arkadaşlar. Bir daha 2'ye katlayabilmesi için 20 dolardan sonra 4 kişinin gelip 10'ar dolarlık yatırım yapması lazım. Ve 40 oldu arkadaşlar, piyasa değeri 2'ye katladı. Bunun bir daha 2'ye katlayabilmesi için bu kez 8 kişinin gelip 10'ar dolarlık yatırım yapması lazım. 80 oldu. Bakın arkadaşlar, sistemin her basamağında gelecek kişi sayısı veya piyasasına girecek para sayısı artıyor. Gitgide zorlaşıyor arkadaşlar bu. Bakın bunu ben 1 milyon kişi, hani 1 milyon kişi örnek bir sayıdır. Tamamen şu izleme listesinden esinlenerek bu sayıyı verdim. 1 milyona kişiye ulaşabilmek için 20 kere bu sistemin devam etmesi lazım. Hani bunu şöyle düşünün. Şu an bulunduğu konum bu konum olduğunu varsayalım. Hani bir daha bunun ikiye katlayabilmesi için piyasasına tekrardan 1 milyon kişi gelmesi lazım. Burada arkadaşlar demek istediğim şey şu. Bakın ne kadar zorlaşıyor. Her basamakta, her basamakta gelecek para da zorlaşıyor. Gelecek kişi sayısı da zorlaşıyor. Bu coinler arkadaşlar zaten inanılmaz popüler coinler. Bu neden böyle popüler coinler? Bundan bahsedeyim. Bakın şöyle Solana ile karşılaştıracak olursak Solana gibi blockchain teknolojisinin bana göre en kaliteli projesi, bunlardan daha az kişi izleme listesine almış. Daha az popüler gibi duruyor. Yalnız Solana'nın tabii ki de yatırımcısı büyük yatırımcı. Daha çok para yatırıyorlar Solana'ya. O yüzden sıralama olarak daha üstün onlardan. Bunların arkadaşlar Shiba ve Dogecoin'in yatırımcısı küçük yatırımcıdır. Ben arkadaşlar çok sinirleniyorum. Twitter'da, YouTube'da bizim fenomenlerimiz insanlara umut satıyor arkadaşlar. Ona katlayacak, sıfır silecek, umut satıyorlar. Arkadaşlar zaten bu coinlerin hepsi Türk yatırımcıların elinde ve yani ona katlaması çok zor. Şöyle göstereyim. Bakın bunun piyasa değeri, Doge'nin piyasa değeri 30 milyar dolar. Shiba'nın piyasa değeri 25 milyar dolar arkadaşlar. Yani ona katlaması için, bakın ona katlaması için sıralamaya gelecek olursam, kripto para sıralamalarına gelecek olursam 25 milyar doları ona katlaması için 250 milyar dolar yapmamız lazım. Bakın nerelere geliyor. Yani ilk üçe geliyor. Hani arkadaşlar gerçekten çok İnanılmaz kaliteli projeler olsaydı ben derdim tamam, kabul ederdim. Mesela Solana. Solana hak ediyor arkadaşlar. İlk üçte olmayı hak ediyor. Ben daha önce bir videosunu çektim. Bütün coinlerle Solana'yı karşılaştırdım. Hani o videoda bahsediyorum. Solana gerçekten hak ediyor. İlk üçte olmayı hak ediyor. Ancak bunlar arkadaşlar bana göre hak etmiyor. Bunlar tamamen fenomenlerin veya belli başlı kişilerin gazlamasıyla bu piyasa değerlerine ulaşmış coinler. Hani burada şöyle göstereyim. Bakın Shiba'nın yine hadi şerefi var arkadaşlar. Shiba kendi ekosistemini kurmaya çalışıyor. Merkeziyetsiz finansları da var arkadaşlar. Bakın burada kendi tokenlarını da çıkarttılar. Leash ve Bone diye. Hani yine bir nebze şerefi var. Ancak Doge'nin hiç öyle bir şey söz konusu değil. Bakın burada açıyorsun, hiçbir proje yok ortada bak. Bir Dogecoin eşittir bir Dogecoin. Hani bu şey gibi. Bütün Malatyalıların ortak özelliği hepsinin Malatyalı olmasıdır gibi bir laf. Yani burada Elon Musk bunu getirdi buralara. Hadi bundan sonra bakalım götürebilecek mi? Hani bir ikiye daha katlatabilecek mi? O kadar kişi itimat edebilecek mi Elon Musk'a? Ben merakla bekliyorum. Bakalım olabilecek mi? Hani ikiye katlasa bile arkadaşlar ona katlaması gerçekten çok zor gibi duruyor. Hani ben sadece Türk yatırımcısı bu coinlerde çok umut bağladığı için ben kendim uyarmak istiyorum. Tek derdim bu. Bir ikincisi arkadaşlar, burada bu coinlerin diyorlar ki borsa listelenmeleri var. Şöyle borsalarda liste. Arkadaşlar borsa proje kaliteli olduğu için listelemez. Bakın şöyle örnek vereyim. Bakın 24 saatlik hacim, yani alım satımların toplamıdır hacim demek. Bakın Shiba'nın hacmi 2 milyar dolar arkadaşlar. Burada komisyon alır borsa. Ne kadar alır? Binde bir komisyon alır. Bakın 3-0 siliyorum bundan. 2 milyon günlük komisyon alıyorlar borsalar. Bu token'dan, bu coin'den günlük 2 milyon dolar komisyon alıyor. Arkadaşlar bütün borsalar ister tabii ki de. Çünkü inanılmaz bir para söz konusu burada. Bütün borsalar kendisinde listelenmesini ister. Hacmi çok yüksek çünkü bu coin'in. Kaliteli olduğu için değil. Tamamen popüler olduğu için. Bakalım arkadaşlar bunun popülaritesi. Hani şu an için yine popüler gibi görünüyor ancak uzun süre buralarda bakın bu şu yerlerde, bu yerlerde dolandığını ben dolanacağını düşünüyorum. Bu şekilde bu grafiğin bu şekilde devam edeceğini düşünüyorum ben böyle yatayda. O zaman arkadaşlar popülaritesi azalacaktır. Hani bilmiyorum, ekstra bir şeyler yapması lazım. Çok inanılmaz projeler yapması lazım. İnanılmaz çalışmaları lazım. Bakalım çalışabilecekler mi? Ancak ve şu an ancak görünen o ki hani ekstra yapabilecekleri pek bir şey yok. Öyle görünüyor. Benim kendi düşüncem bunlar arkadaşlar. Bu şekilde söylemek istediklerim. Hani umarım kimse zarar etmez. Ben de istiyorum arkadaşlar. Çünkü bu Doge ve Shiba'nın yatırımcısı tamamen Türk yatırımcılarından oluşuyor neredeyse. Türk yatırımcılarına bu malı verdiler. Şimdi Türk yatırımcısı bekliyor. 2'ye katlasın, 5'e katlasın, 1-0 silsin bekliyor. Ben de arkadaşlar yani Türk yatırımcıları çoğunlukta olduğu için ben de istiyorum. Benim elimde yok mesela ama 10'a katlasın, 20'ye katlasın. Bizim Türk yatırımcı mutlu olsun. Benim tek derdim bu. Ama yani dediğim gibi sistem bu şekilde arkadaşlar. Hani bunun 2'ye katlayabilmesi için yani her basamakta zorlaşıyor. Hani şu andan itibaren piyasalarına bakalım ne kadar para gelecek. Uzun vadede nerelere gelebilecek. Bu şekilde söylemek istediklerim. Umarım bilgilendirici olmuşumdur. Bu şekilde herkese bol bol kazançlar dilerim. Allah'a emanet olun.